Kimden bahsediyorum? Nesrin Cavadzade ve Pamir Tekin. Doğru söyledim değil mi arkadaşlar?
Pamir Pekin.
Pekin. Tekin de değil.
Ben Pamir Pekin'in sayfasına girdim.
Hı.
Çok enteresan bir çocuk ya. Ee, tekne mekne yapmış kendine mesela.
Öyle mi?
Evet, e, acayip böyle e, enteresan hobileri olan değişik bir çocuk. Atina'da...
Motor kullanıyor, tekne seviyor.
Evet, tam böyle hani şey, e, aslında oyuncular birazcık öyle ya hani.
O var da.
Kıvanç da motor kullanıyor, tekne seviyor.
Onun özellikleri biraz...
Oy, onu evet, onu say say bitmiyor.
<laughs>
O farklı bir şey, o farklı bir e, şey.
Şu an çok özür dileyerek söyledim bunu.
Gerçekten öyle. Ama çok yakışıyorlar ya. Ya bu kadar elektriği geçen başka bir çift daha var.
Ben inanılmaz yakıştırıyorum.
Ya bak işte bu. Bravo, hemen buldunuz.
O fotoğraftaki küçük çocuk kim?
Bak bunu kendisi yapmış biliyor musun?
Nasıl yani?
Evet bak dur o yazıyı da okuyayım sana.
Kendisi mi yapmış?
Gö- gözüm görürse. Evet evet. Ee, babasına söz vermiş de yapacakmış da bir şeyler. Bayağı da uzun yazmıştı.
Bunun eğitimini falan mı almış? Nasıl yapmış yoksa? Bu konuda mı acaba donanımlı?
Bak. Aynen. Ee, Mimar Tuğrul Pekin, bu herhalde bir şey akrabası yine. Babama iki bin beş yılında bu tekneyi yapmak istiyorum dediğimde anca iki bin yirmi dört yazında e, suya indirebileceğimi hiç düşünmemiştim. Uzun ve yorucu, maddi manevi bir süre-, süreçti on dokuz yıl. Ama bu gelip geçici dünyaya bir sanat eseri bıraktığım için mutluyum demiş.
Çok şaşırdım.
Çok değişik değil mi?
Çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım.
Nesrin'le de iyi, kafaları da uyuştu.
Ben hani kafalarını, karakterlerini, ıvırlarını, zıvırlarını o kadar bilmiyorum ama inanılmaz fiziksel olarak yakışıyorlar.
Çok yakışıyorlar. Ay ba- bakışmaları.
Yani çok. Böyle kartpostal gibiler baksana. Böyle film...
Yani gittin Nesrin, fas fakir buldun gene diye. <laughs> Dizide öyle bir sahneleri var ya, çok tatlılar.
Evet evet hatırlıyorum. Evet bunu da Nesrin Cavadzade paylaştı.
Evet.
Yalnız maşallah tabii bak yine vuruyorum. Hani demek ki zaten bir süredir deniyorlar.
Tabii canım.
İyice kendilerinden emin oldular, öyle paylaşıyorlar.
Dizi bitince zaten Mehmet dedi ya, dizi bitince paylaşacaklar dedi.
Evet bu arada biz kendi hani haberimizin üstünü çiziyormuşuz gibi olmasın.
Gerçekten. Evet.
İlk kez bizim stüdyomuzda bu masada paylaşıldı.
Aynen öyle.
Yani aşk var dedi Mehmet ısrarla. Ya yok falan acaba mı dedik?
Biz seninle öncesinde de fotoğrafları görüp ay bunlar kesin birbirine güzel bakıyor, kesin var.
He.
Çünkü o bakışlar.
Ama çok güzel bakıyorlardı.
Evet.
Bir şey soracağım.
Ama ne bakışlar gördük.
Yani ha o ya evet.
Sonu hüsran.
Herkes herkese öyle bakmasın diye kepsler oldu hatta.
Evet, evet.
Peki bir şey soracağım. E, aşklarının ortaya çıkmasını istemeyen bir çift o fotoğrafları paylaşır mıydı? Soru bu. Bence paylaşmazdı. Zaten eminlerdi o zamanlarda ve adım adım insanları alıştırdılar bu sürece.
Bence de, bence de. Peki sence Pamir yakışıklı bir adam mı?
Yakışıklı.
E, iki bin on dokuzda Nesrin'in bir açıklaması var. Biliyor musun onu?
Yakışıklı adam sevmem.
Evet. E, adı ama yakışıklı Nesrin.
Aa doğru. Adam yakışıklı.
Yani Demek ki sevebiliyor musun?
E tamam, yakışıklı sevmemle çirkin severim benzeş Ufukçum.
Aşk bu işte.
Aynı şey değil mi?
Pamir, Pamir şimdi bu açıklamadan sonra sen ne diyorsun dermiş. <laughs>
Biraz çirkin severim deyince altını çizmiş oluyormuş Ufuk, öyle diyor. Ben seninle aynı fikirde değilim.
Aa bak enerji ve ters, bak ters manyel.
Hayır ya.
Hafsa Nur da şey dedi ya, erkek yok piyasada dedi.
Pıt sevgili buldu.
Kubilay Aka'yla sevgili oldu.
Yok siz, yok yok.
Nesrin de dedi ki çirkin erkek severim dedi, yakışıklıyı buldu. Demek ki tersini konuşmak lazım hanımlar.
Tersini mi konuşacağız? <laughs>
Ne diyeceğiz? Kocam bugün bana çiçek almaz diyeceksiniz. <laughs> Kocam bana hiç hediye ha almıyor diyeceksiniz.
Ay deme öyle, dur. Doğru konuşsunlar.
Ondan sonra işte bak tersi oluyor ama.
İkisinde tuttu. Bir milyonda tutmadı, öyle düşün sen.
Aa, belki tutar.
Belki tutar. Atalım bari, böyle tutalım.
Belki de sıra bizde. <laughs>
Tamam, böyle tutalım. Ama gerçekten çok yakışıyorlar.
Evet ya, ay çok güzel bir çift vallahi billahi.
Daim olsun. Madem ilk biz duyurduk, ilk biz bekliyoruz.
Ha, evlilik haberini ilk biz bekliyoruz.
<laughs> Yani. Evet.
Evlilik de o.
Evlenirler mi?
Vallahi evlenirler çünkü yaşları da artık e, kemale erdilermiş.
<laughs> Neyi buldular?
<laughs> kırk, kırk küsürlerdeler ya.
Heh. Tamam, doğru zaman.
kırk, kırkından itibaren ne istediğini daha iyi bilirsin. Hmm. Bir kere erkek de kadın da ne istediğini bilir, ne yapmak istediğini, kimle olmak istediğini.
Ve daha da önemlisi ne istemediğini de bilir.
Tabii.
Ne istemediğini bilen bir kadın, ne istemediğini bilen bir erkek çok güzel ilişkilere evrilir. Ekip arkadaşlarımız neyi buldu peki?
Neyi?
Nesrin Cavadzade'nin o zamanki açıklamasını.
O açıklama. Ay hadi bakalım.
Mimiklerine bir bakalım. Bir izleyelim.
Hadi bakalım. Bak.
Evladım ne? Aman evladım ne?
Neydi o diğer cümle neydi aman evladım?
Çok merak ettik biz onu. Bir öğüt duyacaktık şu an.
Güzel açıklama.
Evet. Yani yak-
Yani var ya öyle güzel yakalamışlar ki.
çok acayip. Yakışıklılar beni ürkütüyor demiş.
Demek ki daha da ürkecek çünkü Pamir Pekin çok yakışıklı ve çok beğenilen.
Yakışıklı.
Bu arada bir tane izleyicimiz Lili Martini şey yazmış.
<laughs> Ne ne?
Pamir, Lili Martini, doğru okuyorum inşallah.
Lili Martini mi? Anladım.
Pamir'e baktım İkizler Burcu.
Eyvah. Ey, Mayıs doğumlu mu Haziran mı acaba?
Hmm, bilmiyorum, belli bir yere kadar business uçurur kafa <laughs> Ka- kafasından.
Dur bakacağım.
Parfüm boşaltır mecazi. altı ay veriyorum bu çifte. Tabii ki ilişkide güzel olan Pamir çok e, hoş adam. Azıcık yaşlandı ama gideri var demiş. Lili Martin bizim izleyiciye bak. Bizden fena yorumlar valla.
Tarih otuz bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Heh.
Yani ben internette yazanı söylüyorum. Boyu bir seksen üç. <laughs> Burada her şeyi anlatıyor.
Boyu bir seksen üç güzel. E, e, şey var mı E Y T'si falan?
Ya, biraz araştırsam bulurum.
<laughs>
Fena stalklamam. Fena değilimdir o konuda. Bir daha söyle Nesrin Cavadzade'nin söylediğini Ufuk'cum. Hayalindeki ha ama o çok yakışıklı adam. Bence mesela Javier Bardem çok, bence mesela bak ciddi söylüyorum. Yakışıklı değil mi?
Yok da hayatım değil.
Bence yakışıklı herif, a, herif diyordum neredeyse.
Oy! Ne?
<laughs> Yakışıklı adam, yakışıklı adam.
Arada benim de kaçıyor. Samimiyetten yapacak bir şey yok.
Bak e, tarzı, havası, aurası var.
Yok.
Net var.
Bence öyle. Bence öyle.
Benim tipim değil.
Ya tam canım tip <laughs> değil değil. Çirkin adam değil bu. Bence değil. Ben beğeniyorum zaten, çok beğeniyorum.
Veya e, yukarıdaki rejide Ufuk'la Yaşar kıskançlık krizine girip belki de en çirkin fotoğrafını bulmuş olabilirler.
Oyunculuğunu da çok beğendiğim için. Şu an sıcak. Sıcak bas. Canlı yayında ne söylediğimin şokundayım şu an.
Ya olabilir arada.
Klimayı açalım Betül'cüm biraz.
Ya vallahi klimayı açalım.
Rica ediyorum. Bastık.
Arada olabilir hayatım. O Allah Allah.
Biz çünkü affınıza sığınarak yani hani evde senle kuliste sohbet ediyormuşum gibi <laughs> olduğu için.
Üç saat canlı yayın yapıyoruz. Gerçekten öyleyiz. Ama o zaten o doğallığı yakaladığımız için de şu an güzel gidiyoruz bence.
Evet. Kusura bakmayın lütfen. Ay, neyse aşklarını ilan ettiler deyip fotoğrafı atın bir kenara.
Ya ben beğenmiyorum.
Daha farklı bir fotoğrafını getirin ya. Burada da siz adamı en yakın.
George Clooney'i falan getirin ya.
Ha George Clooney yakışıklı bak.
Birazcık gözümüz gönlümüz açılsın.
Bu gizli yakışıklı.
Nesi, nesi gerçekten çok şşt, gerçekten çok gizli yakışıklı ama gerçekten çok gizlemiş yani.
En yakışıklı fotoğrafı bu mu? Hayır, böyle takım elbiseli falan fotoğrafları var. <laughs> Neyse.
Çok gizli ya.
Benimle aynı fikirde olan varsa lütfen yazsın. Yemin ediyorum sıcak bastı.
Var mı? Beğenen var mı? Sen de beğeniyorsun.
Bak tabii ki George Clooney çok yakışıklı.
Kameramanımız beğeniyor.
Tamam. İkisi bak Pamir'le acaba tarzı biraz benziyor mu? Bir yan yana getirmeye çalışsak.
Pamir Pekin de açıklama yapmış bak.
Ne demiş?
Aa, bunların da açıklamaları niye böyle ya? kırk yaşında oyunculuğu bırakacağım demiş. Şu an kırk beş yaşında.
iki bin on beşte vermiş bir de o röportajı.
Oyunculuğu da bırakmamış, aşkı bulmuş bir de. İyi ki bu şey yapmamış.
Yani e, göreceğiz bakalım bu ilişki nereye evrilecek.
Ha? Oyunculuğu bıraksaydın Pamir, Nesrin'i bulamayacaktın.
Evet, her işte bir hayır vardır.
Ha. Yani o yüzden iyi ki bırakmamışsın. Nesrin sen de yakışıklı erkek seviyormuşsun demek.
Evet.
Sen de tipsiz ve yakışıklı diyormuşsun demek. <laughs> Yani olayı ana fikri budur.
Neyse. Javier Bardem nasıl tipsiz olabilir ya? Tipsiz bir adam değil ya.
Vallahi ben beğenmiyorum. Beğenmiyorum.
Tipsiz bir adam değil. Sadece çok yakın ve kırışıklı bir halini vermişsiniz. Adamın bir aurası var, bir havası var.
Pamir mi?
Bak bir şey söyleyeceğim. Pamir'le benziyorlar.
Pamir daha yakışıklı canım.
Tabii ki daha yakışıklı ama Pamir'le benziyorlar. Demek ki tipi bu. Net. Yani evet.
Nesrin'in mi?
Benzi bak ikisini yan yana hiç düşünmemiştim. Tavır tarz benzemiyor, benzemiyorlar mı? Yani benziyorlar, net benziyorlar.
Ben kimi beğeniyorum acaba? Benim de tipim, tipim yok yani.
George Clooney diyeceksin. Kıvanç Tatlıtuğ, Kerem Bürsin.
George Clooney ama George'u herkes beğeniyor. Kerem Bürsin'i beğenmiyorum.
Ha doğru. Evet, onu unuttum.
Yani Kerem Bürsin'i zaten herkes beğeniyor. Yani öyle bir anda şey demeyin sonra aman havalısın falan filan.
Tipin değil. Ha.
Değil yani ama hani e, fizik olarak ben daha esmer erkek mesela severim.
Ayol daha ne kadar esmer olabilir?
Tam ama bu değil yani.
<laughs> Tamam.
Vallahi, bu arada yani beğenmediklerimize de bak. Bize bak.
Neyse, Javier'e niyet, Pamir'e kısmet yazmış arkadaşlarımız.
Havalara girdik evet.
Biz bu konuyu daha uzun uzun konuşuruz. Mutluluklar diliyoruz bu çifte. Biz çok yakıştırdık. Daim olsun mutluluğunuz.